Kezzebet kalbehum kavmu Nuhin. Fakat her zaman yağmur işe yaramaz. Her zaman yağmur rahmet olmaz. Nuh kavminde olduğu gibi. Ve ashabur reis, reis ashabı ve Semud. Semud da az su demektir. Hepsi birbiriyle bağlantılı. Reis ashabı su kuyularının, kör kuyularının yanında toplanan insan toplulukları su bağlamındadır. Bu üç şeyde kronolojik değildir. Nuh kavmi zaten gökten ve yerden gelen sel felaketiyle yok olmuştur. Semud kavmi de az su uygarlığıdır. O az suyu elde ettikleri, zorlukla elde ettikleri suyu terk edemedikleri için o bölgeyi terk edemediler ve orada helak oldular. Şimdi ayetimize meal verelim. Onlardan önce Nuh'un kavmi, Reis ashabı ve Semud kavmi de ne yaptı? Resulleri yalanladı. Allah'ı inkar etti demiyor bakın. Resulleri yalanladı. Bu ne demek? İmanla ilgili bir şey mi? Bir Resul geliyor diyor ki bu bölgede volkanik bir patlama olacak, bir deprem olacak, bir tsunami olacak. Gelin bana uyun, buradan çıkalım, gemi yapalım. Bu gelen Resulün bu gaybı bilgisine inanmayanlar ne yaptılar? Bize vaat ettiğin azap ne zamanmış gelsin de görelim. Şimdi bu insanlar ne yapmış oldu? Resulü yalanlamış oldu. Lütfen bunu sadece iman ve inkar bağlamında düşünmeyin. Çünkü Lut kavminin eşcinselliği şu anda dünyanın çoğu ülkesinde kat be kat fazla bir şekilde işleniyor. Sırf Beyoğlu'nda eşcinsellerin lokalleri var yani. Niye helak olmuyorlar? Hani dinde zorlama yoktu? Hani dileyen iman etsin, dileyen inkar etsindi. O yüzden Allah rahmeti gereği Resullerine gaybi bir bilgi vermiştir. Bu yanlış yerlere yerleşen insanları ey Resulüm uyar. Niye? Belki tövbe edecekleri bir zaman bulurlar. Belki bu helaktan kurtulurlar. Birinde intikam alan bir Rab tasavvuru, diğerinde merhametli bir Allah tasavvuru. Kullarını düşünen, gören. Fakat biz bunu hep hiç böyle okumadık yani. Allah inanın diyor, onlar inanmıyor, Allah da onları cezalandırıyor. Maalesef. Rahman ve Rahim olan Rabbimiz teknolojinin olmadığı, bilimsel çalışmanın olmadığı bir dönemlerde kullarını doğal afetlerle çocuktur, çoluktur, yaşlıdır, bebektir, ölmesin diye Resulleriyle uyarmıştır. Bütün kavimlerin helakını bu şekilde düşünmek lazım. Çünkü hepsi bölgeseldir ve yaşadıkları yerler doğal afetlerle yok olmuştur. 13. ayetimize geçtik. Ve Adun ve Ad kavmi ve Firavun ve İhvan-ı Lutin. Firavun ve Lut'un kardeşleri. Hepsi gelen Resulleri yalanladılar. Bölgeyi terk etmediler.
O şehre taptılar. Bakın Semud kavmine Hazreti Salih diyor ki, bakın bu deve çok su içiyor. Eğer suyunu sen deveyle paylaşırsan o bölgeden belli bir süre uzaklaşabilecek bir irade gösterirsin. Hazreti Hud Ad kavmine diyor ki böyle yüksek binalar yapıyorsunuz, abesle iştigal ediyorsunuz. Gelin şu taptığınız şehirden vazgeçin. Hepsi aslında o toplumu o yaşadığı bölgeden uzaklaştırma talimi. Evet, Hazreti Lut da çok uğraşmıştır o bölgeden çıkmaları için. Fakat onlar Hazreti Lut'un çıkmasını söylemiştir. Yani bunlar temiz kalmak istiyorlar deyip Hazreti Lut'un o bölgeden çıkmasını istemişlerdir. Zaten Hazreti Lut iki tane gelen Resul elçi melekle uyarılmış ve doğal o felaket olmadan o bölgeyi kendisine inananlarla birlikte terk etmiştir. Eşi hariç. Evet, çünkü o inanmamıştı. 14. ayete geldik. Ve Eyke ashabı, Tuba kavmi. Onların hepsi elçilerini yalanladılar. Onların hepsi Allah'ı inkar ettiler. Onların hepsi ahireti inkar ettiler demiyor bakın. Elçi bir haber veriyor, gaybi bir haber veriyor. Gelin buradan çıkalım, kurtulalım. Bana güvenin. Bakın bu gaybi haberi ancak Allah'ın elçisi olan biri verebilir. Bu aslında o kişinin Allah'tan gaybi bir vahiy aldığının en büyük somut delilidir. Ey mantıki yanla düşünenler. Bu Kur'an-ı Kerim indiği dönemde bu kıssaların hepsi biliniyor. Bu kavimler tanınıyor. Ey böyle sadece mantıkla bakanlar. Bu saydığımız Resuller nasıl geleceği bildi? Tamam, toprakta çürüyen kemiğin tekrar dirilişine inanmıyorsunuz. Fakat tarihinize bakın, bu kavimlere bakın, onlara giden Resullere bakın gibi. Şimdi Eyke kelimesi ağaçların çok sık olduğu ormanlık bölgeler, yamaçlar manasına geliyor. Bu da böyle bir bölgede yaşamış, yanlış bir yerde yaşamış. Ayrıca Eyke'nin Tebuk'un eski ismi olduğunu söyleyen müfessirlerimiz de olmuş. Hazreti Şuayb'in de buraya gönderildiğine dair yorumlar var. Medyen halkı diyenler de olmuştur. Tuba kavmi de Güney Arabistan'ın uzun yıllar yönetmiş olan ve M.Ö. 4. yüzyılda Habeşistan taraflarında yaşamış Himyel Krallığı'nın bir uzantısı olduğunu söyleyenler de var. Ashab-ı Res, Ashab-ı Eyke, bakın bunlardan kurtulanların Tuba kavmini oluşturduğunu söyleyenler de var. Tıpkı Ad-ı Ula, Ad-ı Uhra gibi. Ad kavminden kurtulanların Semud kavmini kurması gibi. Görüldüğü gibi helak olan kavimler veya gruplar değişik nüfus yoğunluklarında, mesela Hazreti Lut'un girdiği 5 tane şehir var. Hazreti Nuh'un gittiği havza şehirler. Değişik nüfus yoğunluklarına ve yaşam alanlarına sahiptir. Allah'ın önceden belirlediği vadi çok önemli. Yanlış yerde yerleşen halkın bu bölgeyi terk etmeleri durumunda helak olacakları gerçeğidir. Dinozorlar zamanında da bu helaklar oluyordu. İnsanlar olmadan önce de bu doğal afetler oluyordu. Allah gönderdiği elçilerle bu gaybi bilgiyi vererek yanlışta olan kulların yanlış üzere ölmelerini istememiştir. Çünkü o Rahmandır, Rahim'dir. Veduddur.
Bu yüzden doğal afetler gelmeden onları uyarmıştır. 15. ayetimize geçelim. Bakın bu ayetin bir daha okuyorum 14'ü. Ve Eyke ashabı ve Tuba kavmi onların hepsi elçileri yalanladılar. Böylece vaadim hak oldu. Yalanlamasalardı o helaka uğramayacaklardı. Önceden belirlenmiş bir vaat var. O bölgede bir deprem olacak. Niye? Bir fay hattı. Hz. Nuh'un yaşadığı bölgede bir tsunami olacak. Niye? Akdeniz'den 6 kilometre aşağıda. 2-2,5 metre kalınlığında çamur tabakaları var. Ve bol sürekli su alan bir bölge. O yüzden Kenan babasına diyor baba bir dağa kaçarım. Çünkü daha önceki su baskınlarında öyle kurtulmuştu. Gibi bunu anlatabiliriz. Şimdi Kaf suresinde de çok kopmak istemiyorum. Asıl 16 ve 17. ayetlere gelemedik.